iki bin on dört yılında evlenen Ece Erken ve Serkan Uçar çiftinin bu evlilikten bir oğulları olmuş ancak çift iki bin on beş yılında anlaşmalı bir şekilde yollarını ayırmıştı. Boşanma sonrası çocuklarının velayeti Erken'e verilmiş, eğitim ve masrafların ise baba tarafından karşılanması kararlaştırılmıştı. Eski çift geçtiğimiz aylarda Mayıl tatile çıkmaları ile tekrar gündeme gelmişti. Erken, barıştıkları iddialarını yalanlayarak sadece oğlunun babası ile vakit geçirmesini istediğini belirtmişti. Ancak tatil dönüşü eski çiftin arası tekrar bozuldu. Erken, eski eşine oğulları Eymen'in eğitim masraflarını ödemediği gerekçesiyle İstanbul Aile Mahkemesi'nde dava açtı. Mahkeme belgelerinde Uçar'ın oğlu için düzenli nafaka ödemediği yer alıyordu. Ece Erken'den bugün isyanını dile getiren bir başka paylaşım geldi. Uçar'ın Ferrari marka araç satın aldığını öğrenen Erken, tepkisi hikaye paylaşımları ile gösterdi. Oğlunun, babalığı vefat eden eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'ndan gördüğünü söyleyen Erken, biyolojik babasının hiçbir şeye dahil olmadığını belirtti. Ece Erken, konuşmayayım diyorum, dayanamıyorum yine, babının ne demek olduğunu eşim Şafak'tan öğrenen oğlum, ki hala Şafak diye sayıklar, altı bin lira nafakayı icrayla veren, hiçbir şeyine müdahil olmayan biyolojik babası aylar sonra arıyor, Ferrari aldım gel seni gezdireyim diyor. Fıkra bu kadar. Herkese baba olabilir ama herkes babalık yapamaz. Vicdanlı adamlardan çocuk yapın. Bu arada ben işin parasında da değilim, zaten sekiz yıldır tek bir şeyini ödemeyen, babalık yapmayan bir biyolojik baba var ama dalga geçer gibi de sekiz yaşındaki çocuğumu aylar sonra arayıp Ferrari aldım gel seni gezdireyim derse işte o zaman gelirler bana, Katar'a bile gittim araları düzelsin diye ama yok, olmayınca olmuyor. İnsanın içinde olacak o vicdan, o babalık. Allah'a ve mahkemelere havale bundan sonra. Ece Erken'in paylaşımı sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Ece Erken'in eski eşi Serkan Uçar'ın bu sözlere ne karşılık vereceği ise merak konusu oldu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.